Su kuşum podyumda. Kudurdun, ne kudurdun yahu.
Evet, ben niye böyleyim bilmiyorum.
Evet, nereye gidiyorsun?
Şimdi benim bir kız arkadaşımın düğünü olmuş gündüzden.
Hı.
Sonra o düğün bitmiş.
Neredeyiz?
Şey, Bodrum'da, Yalıkavak'ta.
Ha. Tamam.
O düğün bitmiş, sonra after için biz tekrar giymişiz, kuşanmışız. Ve Yalıkavak'taki başka bir mekanda şey yapıyoruz.
Peki, Gel bakalım. Düğün sonrası eğlenceye gidiyoruz. Puanları görelim hemen. Ceren.
Buradayım Su. <laughs> Su.
Ha pardon.
Çok güzel görünüyorsun. Elbiseni bir tık daha böyle tatlı günlük gibi bulduğum için e, şey ayakkabı ve çantayla pek uyumlu bulmadım. Ondan kırdım puan.
Ciddi misin? Ee, tamam. Ee, üzerimde gold var bu arada, gördün mü? Gold'u gördün mü?
Hani o kadar yakında oturuyordu.
Yanında oturuyordum yani,
herhalde.
Gördüm, Gördüm gördüm.
görmediysen bilemiyorum. İyi o zaman ben de bundan sonra görmüyorum hiç kimseyi.
Ülküm.
Peki.
Ben çok beğendim. Ee, özellikle böyle elbiselerde o ince ipliklerle e, ayakkabını kombinlemeni, çantanı kombinlemeni, saçını farklı yapmanı çok beğendim.
Çok teşekkür ederim sana. Çok, ay-
Burada da çok zarif bir kolye bırakmışsın.
Aa, nasıl teşekkür edeceğini bilemedi.
Çok seviyorum çünkü onu.
Sana dört verdikten sonra çok korktum. <laughs> Su beni çok korkuttuğu için beş.
<laughs>
Ne oldu?
Gerçekten şu an e, hani bir beynine kan sıçrar ya insanın, öyle oldu. Dün ben bu elbiseyi...
Beynine ne oldu? Kan, şöyle sıçradı, evet.
Dün ben bu elbiseyi e, çiçeğine kadar detaylı düşünüp kombinledim.
Bakın nasıl oyunculuk yapıyor.
Herkes o kadar farklı farklı böyle her şeyden, küçük detaylardan e, puan kırdı ki şu an bu dört beşler ne mesela?
Ben sana da beş vermiştim.
Bu dört, sana özellikle söylemiyorum. Bu dört beşler ne mesela şu an?
Ben de beş verdim.
Ben de beş. Ben de aynı verdim.
Hani hatırlıyor musun?
Şuraya bakın, ben şapkasına, çantasına, ayakkabısına, her şeyine kadar detaylı kombinledim bunu.
Ne var ki bunda ya?
Yazlık kombin yaptım. Bana üçleri ikileri yine yapıştırdınız. Şu an buna direkt beşleri veriyorsunuz. Hak mı bu şu an?
Çok doğru.
Gerçekten elim ayağım titriyor artık.
Sadece elbise aynı.
Yeter yani ya.
Şunu da söylemek istiyorum.
Ağlayacağım ya.
Aynı. Kafasında
Bir moda
Emek
şapka yok,
programındayız.
veriyoruz ya şurada.
ayağında hasır yok.
Sen de bu arada güzel olmuşsun. Sana asla lafım yok ama arkadaşlarımıza gerçekten hani o, o kadar ufak şeylerden kırıyorlar ki
Seninki tarzın çok farklıydı.
Evet.
ben de gece gündüz uyumuyorum, bu detayları düşünüyorum. Çiçeğe kadar, seçtiğim şarkıya kadar düşünüyorum. Biraz vicdanlı olup biraz elinizi korkak alıştırmadan verirseniz, şu an gördüğüm için bunu söylüyorum. E, benim de canıma tak ediyor artık yani.
Hatta Begüm dedi ki, Begüm dedi ki çantanın sapı çok yukarıda. Ona da takılmazsın Begüm. Ona da takılmazsın kıza yani. Çantanın sapı yukarıda ne açılır?
Yani bana göre olmamıştı. Çantanın veya boyutunu sevmedim. Bu benim yorumum.
Ama hayır. Orada dedin ki askısı da çok yukarıda. E tamam söyle de indirsin öyle bak.
Siz, şimdi bölüm haftalar boyunca izlersem sizin verdiğiniz puanları ben çok iyi hatırlıyorum. En düşük ben, sen ve Kardelen.
Begüm'cüğüm, Begüm'cüğüm.
Kardelen'den aldım bu zamana kadar.
Begüm sen burada haftanın birincisi de oldun, günün birincisi de
Senin için, senin için ben bunu çıkaracağım.
Ayşegül yarın görüşeceğiz hep beraber, tamam mı canım?
oldun. Biz burada strateji yapmıyoruz. Ben sana
Görüşeceğiz.
Pardon, e siz
ben seni
Yarın
verdiniz ya.
dışarıda da
görüşeceğiz.
E siz
seviyorum. Bu
Aynı anda
verdiniz
şekilde ben sana düşük
konuşmayın.
Arkadaşlık savun.
puan vermedim.
Sen böyle devam et,
Söz
Aha.
yarın görüşeceğiz.
sizde değil. Orada konuşuyorlar.
Şimdi ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Kardelen'e tezat geçiyorum. Ayşegül arkadaşını savunmak adı altında daha demin su çıktığında da aynı yorumu yapsaydın o zaman. İki kere elbise üst üste giyildi diye, su giydi diye mi suçlu şu an?
Ne? Ben onun Nadia'nın söylemesini bekledim. Oralı olmadığı için bir şey söylemedim. Hatta burada e, şey de söyledi.
Nadia şu an kendisi rahatsız olmuyorsa mesela diyebilirdi o da.
Evet.
Niye ona suya o kadar puan? Suya zaten düşük verdiler herhalde biraz önce.
Hatta Sema Sema buradan dedi ki
Çok fazla yüksek vermediler.
Hayır.
düğmelerini mi söyle dedi.
Tamam görebilir.
Suya düşük vermedi, benden daha yüksek verdiler.
O Nadia'yı ilgilendiriyor. Tamam o Nadia'yı ilgilendiriyor. Nadia diyecekti ki ben benden niye yüksek verdiniz? Benim hatam neydi? Siz niye buna yüksek verdiniz diyebilirdi. Nadia bunu kabul etti.
Ama
Ama ben
Evet.
Şu an ama sen söylemedin Kardelencim.
ben de sürekliliği olduğu için
Sen söyleseydin tamam üst üste geliyor.
Hayır söyledi ya.
Ayşegül söyledi. O zaman burada
Begüm'cüğüm saçmalama, ilk o
neyi?
grup diye bağıranıyorsunuz.
söyledi. Hayır o söyledi.
E, bu da grup.
O söyledi.
Biraz önce ben açtım ya bu konuyu.
Aynen.
Ayşegül'le ne alakası var bunun?
Begüm söyledi zaten.
Öykü Hanım jüriye sordu ve jürimiz dedi ki eee, e, evet yani bunu Nadia'nın alınacağı bir şey yok.
Kimi daha çok beğendiniz dedi.
Sen de çok güzeldin.
Yo, ben neden alınayım? Ben hiç alınmadım.
Ee, ben bir açıklama yapabilir miyim?
Hatta sor.
Hayır, Nadia bir şey
Jüri beni de beğendi.
Evet.
demedi ki, ben sordum.
Hı hı.
Evet.
Ben sordum.
Evet onu diyorum işte.
Nadia'nın da itirazı yok ama Kardelen itiraz ediyor.
Ya bir de bir şey bir şey söyleyeceğim.
Hesap soruyor.
Kardelen belki senden daha güzel kombin yapmış. Senin derdin ne şimdi?
Yani böyle mi cevap veriyorsun? Belki senden daha güzel yapmış.
Evet, böyle böyle de böyle düşünüyorum.
Böyle olduğunu düşünmediğim için cevap veriyorum.
Bunun rengini de ben
Diyorum ki Su da
Boyu da,
daha çok beğendim.
güzel yapmış ama ben farklı yaptım, o farklı yaptı.
boyu da uzun.
Ben çiçeğine kadar detaylı bunu düşündüysem bana düşük puanları veremez.
Tamam yani Kardelencim burada Nadia mesela durdu, bakalım jüri ne diyecek dedi, bekledi, yorumlara baktı.
Evet. Bir de ben,
Yani daha iyi olduğunu düşünüyor olabilirsin ama puanlar şu anda öyle değilmiş gibi görünüyor.
Yani sen de
Tamam, ben arkadaşlarımın kısmı olduğu için burada bunu söylemek
bir de,
sen de bana üç
istedim
Aynı
bir de ben,
sadece.
vermiştin mesela.
şekilde yine jüriye soralım.
Yani hiç kendilerini konuşmuyorlar bunlar.
ben bir açıklama yapabilir miyim?
Hep bizi konuşuyorlar ya. Bana üç vermişti.
Ya siz de her gün beş veriyoruz, beş veriyoruz, gözünüze gelmiyor.
Evet.
dört beşte
Aynen
Ne zaman
üç
öyle.
bize beş
Aynen öyle.
veriyoruz, direkt sen üçü de
verdin sen bana ya?
Siz o
verdin ya.
En son, son zamanlarda hep bize düşük verdiniz ya.
siz o birinciliklere böyle oynuyorsunuz. Siz o birinciliklere bizim verdiğimiz puanlarla böyle yürüyebiliyorsunuz da biz arkada siz gözünüzle ikimizi kestirmişsiniz.
Kardelen sana beş vereceğim.
Potaya kimi e, şey kimi
Canım ben
Ayşegül'cüm ben
He he he
koysak
bunu üstüme
he he
e,
alınmıyorum. O
aynen aynen aynen
görebiliyoruz.
birinciliği ben buranın sayesinde değil,
Niyeyse
aynen.
jürimiz sayesinde aldım.
bir dakika. Nedense üçleri ikileri üçleri ikileri veriyorsunuz da biz
Ben buradan hep kırık not alıyorum çünkü.
Seni hiç
gülüyoruz ya size. Hiç sorun yok. Ama ne hikmetse biz böyle neden beş vermedin deyince hepinizin suratı beş karış sebep.
Yani arkadaşlar günlerdir yani Kardelen Ayşegül, Su Begüm, bir arada Nadia giriyor. Karşılıklı sizin çatışmanızı izliyoruz.
Biz potadan sıkıldık Ülkü Hanım, yeter. Biz de buraya o kadar emek veriyoruz.
Ya tam sıkıldın da yani bu senin
Sıkıldıysan o zaman,
Yani yeter.
performansınla alakalı.
sıkıldıysan o ikiyi vermiyorsun çünkü sana ben yarın bir vereceğim mesela.
Bir dakika, e tamam ben de bir veririm.
Nasıl fikir?
Ben de bir vereceğim.
Bak şimdi aklını kullan.
Sen bugüne kadar bunu çok yaptın ya.
Eğer potaya düşmek istemiyorsan stratejini değiştirmen gerekiyor demek ki.
Bugüne kadar. İzleyicilerimiz görüyorsunuz kaç tane yaptığını ben sayamadım.
Tamam mı? Matematiğini biraz geliştirmen gerekiyor.
İlk defa bunu yapıyorum. Bu sana fazla bile.
Ayşegül'cüm bunu sorgulama.
Anlamıyorsun sen.
Yani verecek demek ki.
Hı hı.
Yani
Yo tamam versin, ben de veririm.
Sen devam et böyle.
Hiç fark etmez ki.
Tek kişiye bakalım kaç kişi oluyoruz.
ya bu da strateji. Buna bu kimse bir şey
Evet tamam sorun
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
söyleyemez.
yok, ben de vereceğim. Bak bir vereceğim diyor. Keşke bir verseydim. Bugüne kadar bir vermediğim için bir vermedim.
Peki. Yağmur, son yorum.
Ben bütün olarak çok beğendim. İkisinin de tarzı aynı elbise olmasına rağmen tamamen farklıydı.
Kardelen'e kaç puan vermiştin?
Kardelen'e de beş vermiştim ben. O yüzden yine beş verdim.
Meryem, senden de alayım yorum.
Ee, ondan önce bir şey söyleyeceğim. Bu kombin asla ikilik değil. Sen sadece kafana göre puan kırıyorsun.
Bu kombin mi?
Adil olduğunu söylüyorsun.
Ben bunun kombin puanı olduğunu mu söyledim?
Tamam ama adil
Ben bu,
Birbirlerinin puanı.
olduğunu söylüyorsun.
eğer ben size bugün,
Bana da sırf
Birbirlerinin.
ben size bir dakika, ben size her zaman o kadar adaletli
şapka taktım aynı renk diye puan kırdın ama alakası bile yok. Hiç adil değilsin Ayşegül.
Hiçbir zaman
oldum ki.
Ya.
Ya sus, bana ba- bana bağırma, bana bağırma, bana bağırma, bana bağırma.
adaletli değilsin Ayşegül ya. Benim sinirimi bozma ya. Bıktım senden ya. Bıktım senden Ayşegül ya.
Senin bağırmanı dinleyemem.
Hep böyle oyun oynuyorsun da yani. Bak gerçekten
Sinirlerimi bozdun sen ya benim.
Senin bağırmanı dinleyemem.
Bütün hafta bize düşük puan verip şimdi gelip burada dört verdik diye bize isyan edemezsin.
Ee, şimdi e, susar mısın? Senin bağırmanı dinleyemem çünkü çok yakınımdasın, beni rahatsız ediyorsun.
Oluyor, rahatsız oluyorsan ol yani.
Ee, öncelikle tamam susar mısın?
Bıktım senden Ayşegül ya.
Susar mısın?
Bıktım senden.
Ben de senden bıktım ama bak bak bir şey yapmıyorum. Neyse istediğin kadar bağır. Ee, onun arkasından bu senin elbisenin puanı değildi. Ben bugün de gelip size sizin o verdiğiniz puanların karşısında bugüne kadar aynı puanı verseydim kendimi artık
duymuyorum seni. Boşa konuşuyorsun çünkü hep böyle palavralar.
Ayşegül'cüm tamam hayatım.
salak yerine koyardım.
Gerçekten sesini duymak istemiyorum
Tamam.
Yeter.
Tamam.
senin artık ben ya.
Ben de salak bir insan değilim.
Duymak istemiyorum sesini. Senin puanını da istemiyorum, sesini de duymak istemiyorum.
Kendinize gelin.
Anladın mı?
Tamam, hiç fark etmez.
Bundan sonra görürsün.
Kulağını kapatacağın ağzını kapatsaydın daha hayırlı bir iş işlerdin biliyor musun?
Potaya düşmek istemiyor musun canım benim? O zaman ne yapıyor musun?
Yazık.
Otur de ki ben ne yapıyorum de. Stratejimde yanlışlık mı var de. Bunları sürekli ne yapıyorum de.
Aa, senin yaptığını mı yapmak lazım?
Onlar ya bir dur ya, bir dur ya.
Sana üç veriyorlar, hemen üç.
Ya bugün bak iki gündür sırf, sırf sen konuşuyorsun.
Hı hı.
Her yerde senin sesini duyuyorum, anladın mı?
Evet. Senin sesini insanlar duymaktan sıkılmış.
Sen benim sesime kurban ol.
En azından beni seviyorlar öyle düşün.
Peki tamam.
Sen benim sesime kurban ol.
Dört buçukla seni jürinin karşısına yolluyorum. Hadi bakalım.
Kıskandım bugün birazcık sizi.
Beni neden?
Evet, çünkü Begüm'e karşı fazla sevginiz olduğunu hissediyorum. Ve bu beni birazcık şey yapıyor, kıskandırıyor yani.
Öyle mi?
Biliyorsunuz yapım, yapımda birazcık bu var.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu
Ee, Su, benim burada gerçekten e, hiçbirinize birinizden daha fazla ya da eksik sevgim gibi bir şey söz konusu olamaz.
Ben de sizi hepinizi eşit seviyorum.
Çünkü öyle bir şey e, olamaz yani. Doğru değil, etik değil, adaletli değil. Gerçekten hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Senin mesela enerjini seviyorum, bu hiperaktifliğini seviyorum. Ee, bakışını, o bakışındaki ifade, yani hepinizde çok sevdiğim şeyler var. O yüzden hiç ne olur böyle düşünmeyin. Çok üzülürüm yoksa.
Yok hayır, üzülmeniz için söylemedim. Nasılsınız?
İyiyim, sen?
İyiyim, çok iyiyim.
Şimdi evet, bu kombini dün Kardelen'de gördük.
Evet.
Benim de bu yarışmanın ilk gününden beri en eleştirdiğim şeylerden biri e, fazla kısalar, fazla açıklar.
Uzun değil mi?
Tabii ki sizin yaşınızda yakışıyor ama yeri gelmişken bu konuyla ilgili bir parantez açayım. Herkes için çünkü soruyorlar.
Ama Nur şöyle bir şey unutuyorsun.
Uzun bu bakın.
Ben de burada şunu söylemek istiyorum.
Bu uzun.
Kardelen'de söyleyemedim. Ee, bari hazır Su geldi söyleyeyim. Hayatım biri e, Alaçatı, biri Yalıkavak.
E, bir söyleyeceğim zaten.
Yani heh, yani Yalıkavak ve Alaçatı'da mini giyiliyor yani.
Sö- söyleyeceğim.
Onun e, şey yapmayalım diye söylüyorum. Hani
Mini giyilmez diye bir şey yok. Ben de bugün mininin alasıyla geldim. Ben de evet özellikle giydim.
Sizinki daha kısa hatta. <laughs>
Çünkü bana hiç mini giymiyormuşum gibi düşünülmesin.
Yakışmış bu arada.
Ben hep mini giyerim. Ama bir dengede giyerim. Şimdi senin basenin vücut tipinle Kardelen'inki bir değil.
Evet.
Siz aynı beden elbiseyi de giyseniz, Kardelen'in yürürken daha açılıyor yandan kalkıyor. Seninki daha düz duruyor.
Evet.
O yüzden bu aynı elbise olsa da dünkinden seninki daha uzun duruyor. Bu tamamen vücut, yapı, vücut yapınızla ilgili.
Evet. Doğru.
Ben de ben de dümdüz kemikli bir kadınım.
Düzüm çünkü ben böyle.
Bana da beli oturan, işte böyle kabarık etekler hiç yakışmıyor. Ben de ne yapıyorum? Kendi vücuduma uygun mini giyeceğim zaman dümdüz tek bir yerde biten bir mini seçiyorum. Bak yanları daha havada ve yürürken daha kısa duruyor.
Evet benim.
Bu yüzden hani mini giymeyelim diye bir şey yok. Vücudumuza göre mini giyelim. Mesela sen de bir kat daha istemem ama Kardelen'de bir kat daha istedim. Ama o zaten o, o da biliyor onu. Dün konuştuk bu konuyu. Konseptine geliyorum. After party'ye yani düğün sonrası kutlamaya gidiyorsun.
Aynen.
Bu tam bir kız neşesi elbisesi. Doğru yerinde giymişsin. Yazlık bir yerde giymişsin. Ben bu halini, bu elbisenin bu yorumunu Kardelen'e katılmıyorum. Ee, şu yüzden işte benim şapkam vardı, o vardı, bu var. Tabii ki hepiniz bunları düşünüyorsunuz. Kardelen emeği bir yana ama bu elbiseyi hakkıyla, ayakkabısıyla, çantasıyla, her şeyiyle giymişsin. Bu elbiseyi böyle beğendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
evet.
Nasılsınız?
İyiyim kuşçum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ee, Su, ben de seni çok beğendim. Zaten dün Kardelen'i de çok beğenmiştim ben. Ee, sadece çantada biraz hani çok küçük bulmuştum çantasını. Yoksa genel anlamda onu da e, çok yakıştırdım. E, bu aynı kombinin başka bir rengini giymişti. E, sana da çok yakışmış. E, ve sen gerçekten e, ayakkabınla, çantanla, hatta bir yani Yalıkavak Marina dediğimizde zaten Yalıkavak Marina'da çok şık insanlar da görebiliyoruz. Çok spor insanlar da görebiliyoruz. Çünkü gerçekten her iki yer içinde uygun restoranlar, uygun yerler var. Dolayısıyla çok beğendim. Saçın, makyajın çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, çok güzel gözüküyorsun.
Çok sağ olun.
Tam bir e, Bodrum'da, e, Yalıkavak'ta yürüyecek e, güzeller güzeli bir kızsın şu an.
O durumda akşam eğlencesi. Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Ha, İyiyim sağ ol. Sen de iyisin umarım.
Ben deyim. Çok şıksınız. Bugün size bayıldım bu arada.
Çok teşekkür ediyorum.
Bayıldım.
Çok sağ ol. Ee, zaten Kardelen'de dün de bendim. Onun da farklı yorumu. Bu da gibi bambaşka biraz daha e, akşam yorumu bu elbisenin.
Evet.
Sen de iyi yaptın. Sana da yakıştırdım. Ee, rengin de özellikle yakışıyor. Esmer olduğun dolayı. Ee, mini'nin yerinde, Kardelen'deki bence de mini de güzeldi. Ee, üzerindeki taktın aksesuarlara, çanta, küpelerle her şeyinde uyum sağladın. Dolayısıyla sana da böyle bir güzel bir beş sağlıyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum. İnanın bana.
Şöyle mi özetleyelim? Ayrı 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 konseptler olduğu için dengede gibi sanki, değil mi?
Tarzında. Evet, tabii.
Evet, kesinlikle.
Peki. on dokuz nokta beş.
Teşekkür ederim.
Uyar mı? Seni yerine alıyorum.
Uyar, çok güzel uyar.